Yüklerin ivmeli hareketiyle oluşturulan, boşlukta ışık hızıyla yayılan, elektrik ve manyetik alana sahip olan dalgalara elektromanyetik dalgalar denir. Bu dalgaların yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç duyulmaz. Boşlukta da yayılabilirler.
Elektromanyetik dalgaların özellikleri. 1. Yüklerin ivmeli hareketleriyle oluşturulurlar. 2. Yüksüzdürler. Bundan dolayı elektrik ve manyetik alan içerisinde kuvvet etki etmeyeceğinden sapmaya uğramazlar. 3. Enerji taşırlar. 4. Elektromanyetik dalgaları soğuran cisimler ısınır. 5. Enine dalgalardır. Hareket doğrultuları titreşim doğrultularına diktir. 6. Elektrik ve magnetik alanlar aynı fazda birbirine dik olarak C ışık hızıyla yayılırlar. 7. Hızları ortamdan etkilenir. Yoğun ortama girdiklerinde hızları azalır. 8. Yansıma, kırılma, kırınım ve girişim yapabilme özelliklerine sahiptirler. 9. Yüzeye basınç yapabilirler.
Radyo dalgaları. Yüklerin ivmeli hareketi sırasında anten üzerinde oluşturulup uzaklara yayılabilen dalgalardır. İyonosfer tabakasından yansıyıp geri dönebildiğinden haberleşmede yaygın olarak kullanılır. Bu dalgaların dalga boyu 30 kilometre ile 1 milimetre aralığında değişmektedir.
Mikrodalgalar. Radyo dalgalarında olduğu gibi iletken üzerinde yüklerin ivmelenmesi sonucu oluşan dalgalardır. Mikrodalgalar evlerimizde mikrodalga fırınlarında kullanılmaktadır. Aynı zamanda mikrodalgalar hız ölçümlerinde radar olarak kullanılmaktadır. Mikrodalgaların dalga boyu 1 metre ile 0,01 mm arasında değişmektedir.
Kızılötesi ışınlar. Sıcak cisimlerin yaydığı ışınlardır. Bu ışınlar soğuk cisimler tarafından soğurulur. Kızılötesi ışınlar tıpta hastalıkların belirlenmesinde kullanılmaktadır. İnsanın sağlıklıyken herhangi bir parçasının yaydığı dalgayla hasta olduğunda yaydığı dalgalar farklıdır. Kızılötesi ışınlar aynı zamanda termal kamera olarak da kullanılmaktadır. Dalga boyu 0,01 mm ile 3750 angstrom arasında değişmektedir.
Görünür ışıklar. Spektrumda çok küçük bir bölgeye karşılık gelip insan gözünün görebildiği bölgedir. Dalga boyu 3750 angstromla 7500 angstrom arasında değişmektedir.
Mor ötesi ışınlar. Mor ötesi ışınların kaynağı güneştir. Canlılar üzerinde olumsuz etkileri vardır. Bu ışınların çoğunluğu atmosferde soğurulup bize çok az zararlı kısmı ulaşır. Mor ötesi ışınların bir kısmı yüksek gerilim arklarında ve gaz boşaltmalarında oluşur.
X ışınları. Yüksek enerji kazandırılan elektronların metal bir yüzeye çarptırılarak ivmelendirilmesi sonucu durdurularak oluşturulan ışınlardır. X ışınları günümüzde hastalıkların belirlenmesinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Dalga boyu 0,1 angstromla 100 angstrom arasında değişmektedir.
Gama ışınları. Radyoaktif atomların çekirdeklerinden yayılırlar. Spektrumun en yüksek enerjili ışınlarıdır. Bu ışınlar canlı varlıklara gönderildiğinde vücudu tahriş eder. Gama ışınları düşük dozda verilerek kanserli hücrelerin öldürülmesi için kullanılır.